Cemaatle nafile kılmak. Sual. Cemaatle nafile namaz kılmak caiz midir? Cevap. Tahriben mekruh olduğu muteber din kitaplarında yazılıdır. Üç kişiden fazla cemaatle kılmak mekruhtur. Dürül Muhtar, Reddül Muhtar, Halebi Sagir, Fetavayı Hindiye, Mezahibi Erbea, Nimeti İslam. Ravdatül Fetavada diyor ki, Nafile namazı cemaatle kılmak mekruhtur. Teravih namazını bile 20 rekattan fazla cemaatle kılmak mekruhtur. Vacip olan vitride, Ramazan'dan başka zamanda cemaatle kılmak mekruhtur. İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor ki, Binlerce yazıklar olsun. Birçok bid'at meydana çıkarıldı. Cemaatle teheccüd kılıyorlar üçten fazla kimsenin cemaatle nafile kılması söz birliğiyle mekruhtu.